İbadet tahtımdır, hidayet tacım. Başka bir taca yok ihtiyacım. Her an her mekanda sana muhtacım. Kapında secdesiz bırakma beni. Bilirim affın azabından yüce. doksan dokuz ismin dilimde hece. Sorgu sual başlayınca o gece, kabirde cevapsız bırakma bizi. Bilirim yaklaşan bir gün var, şartları yaman. Kur'an diyor ki o gün eman verilmez eman. Ey sıfatı Rahman, ey Rahim olan, mahşerde gölgesiz bırakma bizi. Gerçi söyleyecek sözüm çoksa da, geçtim her birinden geldim maksada. Son bir dileğim var yüzüm yoksa da, cemaline hasret bırakma bizi.